Değerli basın emekçileri, devrimci kurumlar, dostlar, yoldaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün faşizme karşı mücadele ettikleri için tutsak edilen, cezaevinde hastalanan tüm devrimci tutsaklara ve Hüseyin Durmaz'a özgürlük demek için bir araya geldik. Hüseyin Durmaz ve diğer tüm hasta tutsakların sağlıklı, temiz bir ortamda tedavi edilmesini, bunun için de serbest bırakılmalarını talep ediyoruz. Tüm hasta tutsaklara özgürlük diyerek sizlere basın metnini okumak istiyorum. Hüseyin Durmaz'a özgürlük. Hüseyin Durmaz yaklaşık on dokuz senedir zindan, zindanlarda yatan devrimci bir tutsak. Mücadele hayatı boyunca dönem dönem tutsak, dönem dönem özgür olan Hüseyin Durmaz'a geçtiğimiz günlerde kemik iliği kanseri tanısı kondu. elli üç yaşındaki Hüseyin Durmaz şu an hala bulunduğu Kırıklar iki nolu F tipi cezaevinde tedavisini sürdürmeye çalışıyor. Hüseyin Durmaz on beş Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuz Tokat Turhal'da doğdu. sekiz çocuklu bir ailenin çocuğu olan Durmaz, devrimci mücadeleye lise yıllarında memleketi Tokat'ta başladı. bin dokuz yüz doksan Kasım'ında İstanbul'da yayımlanmaya başlayan Devrimci Emek Dergisi'nin ilk yazı işleri müdürü oldu. bin dokuz yüz doksan bir Nisan'ında Devrimci Emek Dergisi'nin de yayımladığı Emek Yayınlarını devralarak bin dokuz yüz doksan üç Haziran'ına kadar sahipliği ve yazı işleri müdürlüğünü devam ettirdi. bin dokuz yüz doksan iki yılında İzmir Belediye işçilerinin Ankara'ya yaptığı ölüm, ölüm yürüyüşünde muhabir olarak işçilerle yürüdü. bin dokuz yüz doksan iki Kasım'ında bu deneyimini anlattığı Ölüm Yürüyüşü Güncesi adlı kitabını yayımladı. Hüseyin Durmaz, bin dokuz yüz doksan beş Eylül'ünde T K P'ye yönelik bir operasyon sırasında tutuklanarak cezaevine girdi. bin dokuz yüz doksan altı ölüm, ölüm oruçlarının ilk ekibinde yer alarak altmış dokuz günün sonunda eylemi kazanımla tamamladı ve Ekim ayında da tahliye oldu. bin dokuz yüz doksan sekiz Eylül'ünde ise aynı gerekçeli operasyonla tutuklanarak Ümraniye Zindanı'na gönderildi. on dokuz Aralık iki bin zindanlar katliamını Ümraniye Zindanı'nda yaşadı. dört gün süren savaşımın ardından Kandıra bir nolu F tipi zindanına gönderildi. Mahkemesi devam eden Hüseyin Durmaz uzun tutukluluk gerekçesiyle AİHM'de açtığı davayı kazanarak iki bin on bir yılı Ocak ayında tahliye edildi. Müebbet hapis cezası ile yargılanan Hüseyin Durmaz, cezası Yargıtay'da onaylanınca Temmuz iki bin on dörtte yeniden polis tarafından aranmaya başlandı. iki bin on yedi Aralık ayında bir kez daha tutuklanarak Kırıklar iki nolu F tipi cezaevine gönderildi. Halen aynı cezaevinde tutsak olan Hüseyin Durmaz, iki bin yirmi bir yılı Temmuz ayında sol kaburga, sol kaburgasına yapışık bir kitle fark etti. Covid on dokuz önlemleri nedeniyle ancak altı Ekim iki bin yirmi birde ilk kez dahiliye uzmanı tarafından görüldü. Göğüs cerrahisi, ortopedi uzmanı muayene ve tetkiklerden sonra on üç Haziran iki bin yirmi ikide P E T çekimi yapıldığında kanser şüphesi ortaya çıktı.
Cezaevi gidiş gelişlerindeki sevk zincirinde uzamalar sonucu ve bir dizi tahlilden sonra bu tanı ancak otuz Haziran'da netleşti ve dokuz Ağustos'ta multiple miyelom ön tanısıyla kemik iliği biyopsileri yapıldı. Biyopsi sonucu tanı kesinleşti ve Hüseyin Durmaz kemik iliği kanseri tanısıyla otuz Ağustos'ta kemoterapi almaya başladı. Hüseyin'in şu anda hem hastalığından hem de kemoterapiden dolayı savunma sistemi tehdit altında. Doktorlarının önerisi yüksek düzeyde gıda ve çevre hijyeninin sağlanması ve en azından temas olması. Aynı zamanda kemik dokusu eridiği için kemik kırıkları olma ihtimali de çok yüksek. Doktorlarının Hüseyin Durmaz için önerisi infaz teyidi yapılarak komplikasyon gelişmeden tedavi şansını en yüksek seviyeye çıkartmak. Hüseyin'in bu zorlu hastalıkla baş edebilmesi için tedavi sürecinin sağlıklı ve temiz bir ortamda sürdürülmesi ve komplikasyonlardan korunması gerekiyor. Bu koşulların cezaevinde sağlanması imkansız. Bir an önce infazı ertelenmeli ve tahliye edilmelidir. Hüseyin Durmaz'a ve tüm hasta tutsaklara özgürlük.